Dostlar selamlar, sevgiler. Gerçekten çok fazla soru sordunuz bu konuyla ilgili. Bir günlük rutinimi çok merak ettiniz ve ben de bunu sizlerle paylaşmaya karar verdim. Kısa bir video olacak ama faydalı bir video olacak. Bir gün içerisinde neler tüketiyorum gelin hep birlikte sizlerle paylaşayım. Öncelikle sabah saat yedi yedi buçuk gibi kalkıyorum. Kalktıktan hemen sonra zeytinyağı ve limonlu bir şatla güne başlıyorum. Yani yarım zeytinyağı, yarım limon olacak şekilde bir şat atıyorum. Sonrasında saat on on buçuk gibi double Türk kahvesi artı yarım çay kaşığı Hindistan cevizi yağı ile güne devam ediyorum. on iki on iki buçuk gibi kahvaltıya başlıyorum. Kahvaltımda görmüş olduğunuz gibi süzme peynir. Bu, bu normal süzme peynir değil, protein ağırlıklı bir süzme peynir. İsteyen olursa Instagram'dan D M'den yazarım. Normal üç yumurta, iki tane biber ya da bazen biber olmuyor, başka bir şey oluyor. Genelde bir tam domates oluyor. Salatalık durumuna göre bir ya da iki salatalık. Maksimum beş ya da altı tane de zeytin oluyor. Bazen yeşil oluyor, bazen siyah oluyor. Duruma göre değişebiliyor. Bu tabağın kalorisi yaklaşık olarak dört yüz elli kalori. Benim genelde kahvaltıda tercih etmiş olduğum menülerin kalorileri ise üç yüz elli ila beş yüz kalori arasında değişiyor. Neden bu bilgiyi sizinle paylaşıyorum? bin iki yüz bin dört yüz bandında bir diyet yaptığım için bin iki yüz kalori ya da bin dört yüz kaloriye uyabilmek adına kahvaltıya ayırmış olduğum rakam benim maksimum beş yüz kalori. beş yüzü geçirmemeye çalışıyorum. Buna ek olarak bir şey daha dikkatinizi çekmiştir. Herhangi bir ekmek veya türevi yok. Yani kara ekmek, beyaz ekmek, vasa vesaire herhangi bir şey tüketmiyorum. Ben altmış dört kilo verirken bu yöntemle kilo verdim. Bazen son dönemde bazen yulaf ve chia tüketimine başladım. Bu da karbonhidrata da vücudumuzun ihtiyacı olduğu için karbonhidratı da en sağlıklı şekilde yulaftan alabildiğimizi düşündüğüm için yulafı tercih ettim. Özetle bu şekilde. Şimdi ara öğün vakti. Görmüş olduğunuz üzere tabağımda otuz gram leblebi, bir parça yüzde doksan bitter çikolata var. Bu tabağın kalorisi yaklaşık olarak yüz elli ila iki yüz kalori civarında. Bugün böyle yapıyorum ama her zaman aynı ara öğünü yapmıyorum. Mesela bazen hurma, kayısı, ceviz, leblebi yapıyorum. Bu dörtlüden iki tanesini seçiyorum. Elimde ne varsa. Bazen meyveli yoğurdun içerisine yaban mersini ya da muz doğruyorum. Bazen de protein tozuyla birlikte süt tüketiyorum. Hangisi elimdeyse, hangisi programıma uygunsa onu tüketiyorum. Özetle görmüş olduğunuz üzere bu akşamki tabağım da bu şekilde. Tavuk, jalapeno biber, yağsız basmati pilav,
Ne kadardı gramı bunların?
yüz elli gram, iki yüz gram eser miktarda diyelim. iki doma-, iki biber, domates, bir tam domates. Bunun kalorisi, bu tabağın kalorisi beş yüz yetmiş beş kalori. Gün içerisinde uyumlu bir kalori aslında. Toplamda bin iki yüz bin üç yüz kalori bandında kalmış oluyorum.
Tabii akşamları bazen tavuk oluyor, bazen köfte oluyor, bazen kuru fasulye oluyor, bazen balık oluyor. Hani değişiyor. Yani biz böyle tek tabakta yemeği toplayarak kaloride beş yüz altı yüz dört yüz elli bandında kalarak ilerletiyoruz sürecimizi.
Ağırlıklı olarak protein oluyor.
Evet, protein ağırlıklı oluyor. Çünkü aslında yaşımız itibariyle de kas kaybı vesaire de olduğu için, olabileceği için, olduğu için demeyeyim de olabileceği için hani bunu da engellemek adına olabildiğince ulaşabildiğimiz proteine ulaşmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Tabii burada şunu da eklemek isterim. Ben diyet sürecinde iki yıllık süre boyunca çok değişik menülerle ilerlemedim. Yani zaten sayfamda bunlara ulaşabilirsiniz ama mesela yumurta, peynir, domates, biber, salatalık, zeytin, hani klasik Türk kahvaltı tipi diyebilirim. Öğle arasında leblebi, e, hurma, kayısı, işte ne bileyim meyveli yoğurt gibi alternatifler tükettim. Akşamda da işte yine daha demin saydığım ürünler, köfte, balık, patates, şey, pardon patates diyorum, tavuk gibi ürünler tükettim. Hani ne demek istiyorum aslında? Pratik, kolay yapılabilen, fırında yapılabilen. Mesela pilavımız yağsız basmati pilav. Bu da mesela normal yağsız tavuk. Herhangi bir şekilde yağ katmıyoruz. Fırına koyuyoruz. Ne olursa, ben bazen kendim tek yaptığım zaman suyla yapıyorum gibi şeyler. Yani hem hazırlaması kolay, pratik, zaman vakit almayan, hem de nispeten değişik ürünlere göre daha maliyeti düşük. Tabii ki de tavuk da pahalı bir şey, köfte de pahalı bir şey. Biz de aynı şeyleri yaşıyoruz. Hani hiçbir lafım yok bu konuda. Ben de aynı sürecin içerisindeyim ama hani nispeten pratik, kolay ve atıyorum ben de onu dengeliyorum. Haftanın iki günü köfte yapıyorum, iki günü kuru fasulye yapıyorum gibi bir süreç aslında. Yani bilmem ne kürü, işte ne bileyim bilmem ne tarifi, yok hayat kurtaran bilmem ne tarifi gibi bir tarifler değil. Hepimizin evine girebilecek normal Türk mutfağında olan basit yemekler.
Normalde Türk mutfağında olan yemekler ama daha az yağ olan. Yani yağ şu an neredeyse hiç yemeklerin içerisine koymuyoruz.
Aynen. Hiç katmıyoruz. Yani bunu şundan dolayı anlatıyorum. Diyet yapmak mucize gerektirmiyor. Tamamen takip gerektiriyor. Yani domates, biber bunlar yani dediğim gibi hani hepimizin evinde olan şey, olabilecek şeyler. Hani pilav hepimizin evinde olabilecek şeyler. Bunlarla herkes kendi damak tadına göre, ekonomik durumuna göre hani bunları çeşitlendirebilir. Kimi fasulye yapabilir, kimi basmati yapabilir, yanına işte ne bileyim başka işte e, fasulyenin türevlerinden kullanabilir vesaire vesaire.
Peki orada bir şey görüyorum.
Tabii.
Hani <laughs> şurada.
Bu mu?
Mesela akşamleyin ben normalde yemekle beraber içecek içmeyi çok seviyorum.
Evet.
Bir asitli içeceği. Bir süredir içmiyorum.
Evet.
Sen bu süreçte yemeklerin yanında ne içtin?
Ben genelde sade soda içtim.
Hı hı.
yüzde seksen. Balık vesaire olduğu zaman ve eğer markete gittiysem, genelde markete sen gidiyorsun bizde.
Hı hı.
Ee, unutmadıysak bir şekilde ya da öyle söyleyeyim. Şalgam, acılı acısız şalgam içtim ama yüzde seksen soda içtim ya da su içtim. Ben de hani asitli içecekleri çok seviyordum geçmişte. Çok uzun süre kullandım ama Yakın tarihte iki senedir kullanmıyorum. Hiç hemen hemen hiç tüketmiyorum diyebilirim.
Peki bir şey daha soracağım.
Tabii.
Yani zorlanıyor musun hani şu an bunları yerken? Yani şimdi mesela ben bu videoyu çekmeden önce düşündüm de mesela ben de yaklaşık bir buçuk ay falan oldu seninle beraber tekrar diyete başlayalı.
Evet. Hı hı.
Yani ilk etapta o şeye, şekersiz diye o şeyliğe dayanmak daha zordu ama şu anda mesela hissiyatın nasıl?
Evet. Biraz daha alıştın değil mi?
Evet.
Ya ben şöyle söyleyeyim. Yani diyete başlamak isteyen arkadaşlara, ne bileyim hani ya da yapan, zorlanan arkadaşlara ben kendi deneyimi aktarayım. Ben tabii ki ilk başta çok zorlandım. Yani videolarımda da anlattım bunu. Önceki videolarda da. Gerçekten bir de ben hani morbid obez yüz altmış iki belki yüz altmış beş bilmiyorum üstünü nereye olduğunu tartı tartmadığı için bir sonuç yok elimde.
Hı hı.
Ama yüz altmışın üstü çünkü barem yüz altmıştı. Ben yani gerçekten ayılıp bayılan, sürekli ayılıp bayılan, sürekli böyle ateş basan, camları açan, böyle kışın eksi bir derecelerde cam açan bir tiptim. Şimdi ben üşüyorum mesela, sürekli üstüme kalın bir şey giyiyorum. Çünkü vücuttaki <laughs> yağ gittiği için artık üşüme sürecine girdim mesela. Örnek vermek için. Yani dışarı çıkamazdım. Niye çıkamazdım? Çünkü korkardım. Hani başıma bir şey gelir, ayılıp bayılırım, bunları orada yaşarım. İşte çaresiz kalırım vesaire vesaire gibi korkularım vardı.
Yani o süreçte aslında yemek seni ele geçirmişti ve mesela sen bir belli sıklıkla ona şekerli bir şeyler vermediğinde daha kötü oluyordu.
Evet, aynen. Gönderiyordum. Aynen. Evet tabii tabii kesinlikle.
Yani ama şu anda bakıyorum sana, işte mesela sabahleyin yediğin tabak evet dolu ama aslında baktığında hani yağlı ya da çok kalorili bir şey yok.
Aynen. Değil.
Ee, ve sonrasında belli bir saate kadar bir şey yemiyorsun ve hani kötü olmuyorsun yani.
Hiç canım çekmiyor. Ya ben inanın bunu gerçekten samimiyetle söylüyorum. Bunu yemeden de bu geceyi geçirebilirim. Yani bunu çok samimiyetle söylüyorum. Mesela detoks öyle bir şeydi. Yani bunu bu olmuyordu.
Hı hı.
Menümüzü düşünün videonun gerisinden. Bu olmuyor. Bunun yerine sadece yoğurt ve ananas oldu. üç gün boyunca ve ben zorlanmadım.
Hı hı.
Hani sen çok zorlandın çünkü sen daha yeni yapıyorsun ama ben iki senedir diyet yaptığım için ya bu olmasa da ben yapabilirim, yaşayabilirim.
Evet.
Hani çok şükür. Hani o artık disiplini elde ettim. Bu zamanla olan bir şey. Ben de ilk diyetimin altıncı ayında, beşinci ayında bu şekilde değildim. Ben de kendimi e, ne bileyim eğittim diyorum. Kendi bünyemi, şeyimi, isteklerimi.
Yani bir insan ne olursa olsun alışıyor ama yokluk hissi hep oluyor, değil mi?
Alışıyor aynen. E, o, ona bir şey diyemem. Evet yani gerçekten yokluk hissi.
<laughs>
Mesela oturuyoruz ya mesela şimdi sabah Arya'ya tost yaptık. Mesela o tost yedi. Yani aklımdan geçmiyor. Ha, tost ne kadar oldu dedim ya tost yemeyeli. En az sekiz ay falan olmuştur yani.
Hı hı.
Hani kaşar, kaşar yemeyeli zaten çok uzun zaman oldu vesaire. Yani anlatmaya çalıştım. Hani onu yemekten ziyade o fikir daha tatlı geliyor bana şu an. Hani yiyelim ama yesem mesela hani pişman olurum.
Hı hı.
Hani keşke yemeseydim derim. Kendimi tanıyorum. Ama mesela tutabiliyorum. Yani şu an o boyuta geldim. Artık kendimi dizginleyebilecek pozisyona geldim.
Okey, o zaman son bir söylemek istediğim bir şey var.
Son bir şey söylemek istiyorum. Evet, yani beni izlediğiniz için, bizi izlediğiniz için, ailemizi takip ettiğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Biz faydalı bilgiler verdiğimizi düşünüyoruz. Yani kendi hayatımızdan kesitler paylaşarak sizlere e, deneyimlerimizi aktarmaya çalışıyoruz. Biz hep söylüyorum, ben doktor değilim, şimdilik fitness eğitmeni değilim. Ne bileyim işte yani bir şeyim yok. Ben bir finansçıyım. Asli mesleğim finansçılık. Bir şirkette satın alma finans direktörüyüm. Yani e, normal günlük hayatıma ek olarak bu tarz bir sürecimi de paylaşmak istiyorum. Çünkü niye? Yani beni izleyen işte ofis çalışanı, evde bulunan işte ev hanımı, ne bileyim işte sokakta çalışan e, meslektaşlarımız, başka meslekten insanlar var. Ve hepsinin hayatında belli sorunlar oluyor kiloyla, sağlıkla ilgili. Hani ben bu noktada kendi deneyimlerimi aktararak insanlara faydalı olmak istiyorum. Temel amacım bu. Gerçekten. Bana soru soran herkese geri dönmeye çalışıyorum ve dönüyorum. Şu ana kadar hiç cevapsız bıraktığım kimse olmadı. Bundan sonra da Allah güç verdiği müddetçe bunu yapmaya devam edeceğim. Hiçbir beklentim de yok. Bunu tamamen e, elimden geldiği kadar faydalı olabilmek için yapıyorum. Çünkü
O zaman yemeğimizi daha fazla soğutmasak mı?
soğutmadan. <laughs> Ben çok seviyorum konuşmayı.
Çok acıktım.
<laughs> Evet.
<laughs>
O yüzden hani sadece şunu söylemek istiyorum. İnşallah başarmak isteyen herkes sağlıklı, sıhhatli bir şekilde başarır.
Amin.
Desteklerinizi de bekliyoruz. Küçük bir kanalız. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşmek üzere.